Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Survival serimizin ikinci bölümüyle beraberiz. Ben video dışında <clears throat> evimizi yapmıştım. Ama daha gelişmemiştim. İlk evimiz kötü olduğunun farkındayım arkadaşlar. Bu evi geliştireceğiz. Şu alet edevatlarımı falan yapayım arkadaşlar. Ondan sonra bir düzene gireriz. Hadi bakalım. Şunları bir atalım. Şunu aldık. Hop. Bir tane kazma yapalım. Biraz taş kazalım arkadaşlar. Yatak falan yapana kadar barışçılı oynamayı düşünüyorum. Ondan sonra zora alırım arkadaşlar. Çünkü ölüp durmamak için siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Biraz taş toplayalım. Oo, hemen kömür çıktı. Ama bunu taş kazmayla aldım arkadaşlar. Şimdi uzun sürer. Şuradan girelim. Oo, demir bulduk. Süper. Çok şanslıyım arkadaşlar bugün. <clears throat> Hala hastayım arkadaşlar. Neyse. Şimdi çıkalım. Biraz fırın falan, alet edevatlarımı falan yapayım arkadaşlar. Şuradan bir tane kazma yapayım. Taş kazma. Şunu atayım. Tamam. Şuradan demirimizi kazalım. İki tane. Oo, bayağı bir demir çıktı arkadaşlar. Süper. Çok güzel. Bu arada izliyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Ve videolarda ses çıkıyor, onu önlemeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah bu videoda çıkmaz o ses. Hadi bakalım. Biraz torç yapalım arkadaşlar. Şunu alalım. Hop. Bir tane fırın koyalım. Kömürlerimizi koyalım ve demirlerimizi eritelim. Biraz ışık olsun evde. Şunlarla da torç yapacağım arkadaşlar.
Şöyle evin şurasına koyalım. Dışarılara da bir iki tane koyalım. Biraz maden yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde şu kömürümüzü de alalım. Kömürler daha varmış. Bayağı ballıyız yani. Tamam. Şuradan aşağı doğru inmeye başlayalım. Ve buradan kazalım arkadaşlar. Demir falan bulursak süper olur. İşte hemen demir bulduk arkadaşlar. Süper. Süper. Şuradan inmeye devam. Şuradan kazalım arkadaşlar. <clears throat> Hop. Şuraya koyalım. 8 tane yanımda var. Evde de galiba 5 tane ısınıyordu. Bayağı bir demirimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel. O burada da çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bunları kazdıktan sonra evimize dönelim. Aletlerimizi yapalım arkadaşlar. Maden güzel oldu ya. Videolar kısa olduğunu farkındayım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda uzun videolar çekmeye gayret göstereceğim. Şu anlık tabletim iyi olmadığı için seneye telefon alacağım. Ondan daha iyi, daha iyi videolar çekebilirim arkadaşlar. Kazmam kırılacak zaten şimdi. Yukarı çıkarız. Hop, bitti zaten. Kırılmadan bitti. 11 tane burada. 5 tane de şeyde vardı zaten. Evde vardı. Süper demir bulduk ikinci bölümden. Hop, şuradan çıkalım.
Şöyle evi dışını aydınlatalım. Şuraya kömürlerimizi koyalım. Şuraya da demirlerimizi, demirden aletlerimizi yapalım. Şuradan bir kılıç, bir balta. Bunları atalım şuraya. Şimdilik böyle olsun, sonra düzene geçeriz arkadaşlar. Şöyle 3 tane daha demirimiz var. Şöyle bir tane kazma yapalım. Bir tane de kürek yapayım arkadaşlar. Çok güzel. Maden yaptık. Güzel oldu. Bu eve ilerleyen bölümlerde şöyle bir yer yaparız arkadaşlar. Oraya da yatak odası falan yaparız. Bu arada evin yerini döşeyelim. Hop, fazla gittik galiba. Hop, şöyle tahtadan döşeyelim. Güzel gözüksün. Şundan döşeyelim. Şöyle. Çok güzel. Koyalım. Demirlerimiz olduysa videoyu da bitireyim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.